Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bu kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Yalıkavak'tan Bodrum'a giden yolu beraber gideceğiz. Bakalım nasıl bulacaksınız. Buradan virajları başlıyor. Ortakent'e kadar gidiyor bu yol. Çok sert virajları olan bir yerdir burası. Şansımıza yol boş, güzel. Ha, ileride maalesef kamyon sırasına geldik. Buralarda riske giremeyeceğim, <laughs> kusura bakmayın. Kamyonları önümüzün açılmasını bekleyeceğiz. En azından yolu görün. Bir de şu an inşaat sezonu. Hayvan gibi kamyon gidip geliyor. Bunlar biliyorsunuz acımasız, kalpsiz insanlar. <laughs> Hiç acımadan bizi lime lime yaparlar. Acaba şu an çekiyor mu çok merak ediyorum ya. Çünkü sesi duymadım biliyor musunuz? İnşallah çekiyordur. Çekiyorsa ne güzel, şansımıza. Hadi Renault'cum hadi. Hadi bizi burada bırakma. Bir deneme yapalım. Evet. Kurtulduk. Yine ikinci sıraya geldik. Bu arabalar çok beklediği için mecbur böyle oluyor. Ay biri aldık. Ne gerek vardı? İkide çekiyor makinamız zaten. Bunlardan sonra gidebiliriz. Hadi abiciğim sen de git. Allah muhafaza. Biraz fazla açsak kayıp böyle köşelere doğru gideceğiz. Çok güzel bir virajdı, burayı yedim be. Buraya ben gece gidiyorum normalde. Biraz ileride korkutan yollar var. Nedense ürperiyorum buralarda. <laughs> Hadi bakalım. Güzel güzel. Ya alıştığın yolda gitmek çok keyifli ya. Bilerek gidiyorsun yani.
Şimdi burada güzel bir viraj var. Abi buraya bir baktım iki yüz olmuş. Kusura bakmayın, fark etmedim. Burada yol hem bozuluyor hem daralıyor. Muhtemelen sesimi duyamıyorsunuz ama. Güzel, buralarda çok kaza oluyor, Allah korusun. Ben hep rastlıyorum yani bu yol üzerinde. Nedense bu yol insanı böyle nedense hızlı götürüyor. Geçtiğimiz yeri demiyorum bak, burası, tam burası. Şurada nedense birden yolda arabalar çıkma ihtimali çok yüksek herhalde. Çok aradan giriş bak, solda var, sağda var. İleride bir daha var. Benzinci giriş çıkışları var. O yüzden burası tehlikeli bir yol. Tam Yalıkavak'la Ortakent arasındaki bu virajlı yolu geçmiş olduk. Sağlık olsun. Ee, inşallah hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı vesaire bekliyorum. Ee, çekmemi istediğiniz içerikler varsa söyleyin. Çünkü daha önce hiç böyle içerikler çekmedim. İlk defa çekiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun. Bay bay.